Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Karcher WD4 nasıl çalıştırılır, toz torbası nasıl takılır, sulu çekim nasıl yapılır onu göreceğiz. Toz torbasını takmak için bu kısımları açıyoruz, kulaklarını çekiyoruz ve yukarıya doğru kaldırıyoruz. Kenara koyduk. Toz torbası içindeydi zaten, bakın. Toz torbasını şu şekilde takıyoruz ve yerine oturtturuyoruz. Sonra kapağı tekrar geri takıyoruz. Kulaklarını kapattık. Burada zaten bir off düğmesi var, bir de çalışma düğmesi var. Çalışma düğmesine çeviriyoruz ve çalışmış oluyor. Kuru süpürme bu şekilde. Şimdi ıslak süpürmeyi göstereceğim. Islak süpürme için toz torbasını çıkarıyoruz. Toz torbamızı kaldırıyoruz. Haznemiz boşaldı. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Islak zeminimizi tekrar başlatıp çekiyoruz. Köpüklü zemininizi bununla temizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tamamen kuruladı. Islak temizlemeniz bittikten sonra tekrar kapağı çıkarıyoruz. Haznemizi temizliyoruz. Hortumu da çıkartıp istediğiniz gibi yıkayabilirsiniz bunu.
Bu şekilde yıkıyoruz ve kurumaya bırakıyoruz. Eğer kurutmazsak dibinde delinmeler olabiliyor. Bir kere bizim oldu. Küflenip delinebiliyor. Paslanmaz çelik deseler de küflenip delinebiliyor. Kuruttuktan sonra ister toz torbasını takıyoruz, isterseniz tekrar ıslak temizleme yapabiliyoruz. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.